Ben kendimi bulma yolculuğuna başlamak istiyorum ama ne yapacağımı bilmiyorum. Çok güzel. Öncelikle ay ben daha yolun başındayım. Çok zor bir yolculuk beni bekliyor. Böyle değil. Tam tersine böyle kutlanması gereken bir an bu aslında. Bugün artık her yerden duyuyoruz. İşte bilinçli farkındalık, farkındalıklı yaşamak, kendini tanımak. Birçok farklı şekilde ifade ediliyor. Belki duyuyoruz ve diyoruz ki ben de böyle yaşamak istiyorum. Ben de kendimi tanımak istiyorum. Aa ben kendimi tanımıyor muymuşum acaba gibi sorular sorabiliyoruz ya da şunu fark ediyoruz. Hayatım çok ızdırap dolu ve ben bu ızdıraptan kurtulmak istiyorum. Ve yavaş yavaş fark ediyorum ki aslında kendi ızdırabımda kendi rolüm çok fazla. Tamam, fark ettim. Bundan sonra ne yapacağım? Bu yola nereden başlayacağım? Bu soru gündeme geliyor. Ben de bu videoyu çekme isteği nasıl hasıl oldu onu söyleyeyim. Perşembe akşamı yaptığımız toplantılardan sonuncusunda katılımcılardan biri dedi ki ben kendimi bulma yolculuğuna başlamak istiyorum ama ne yapacağımı bilmiyorum. Öncelikle bu duruma şöyle bakmak lazım. Ay ben daha yolun başındayım. Çok zor bir yolculuk beni bekliyor. Böyle değil. Tam tersine böyle kutlanması gereken bir an bu aslında. Çünkü bu şu demek, ben artık otomatik pilotta yaşamak istemiyorum. Otomatik tepkiler vermek istemiyorum. Bu bile farkındalığın başladığını gösteriyor aslında. Yani daha yolun başında kutlamaya başlayabiliriz. Madem yolun başındayız, o zaman birazcık yolun görünür olması gerekiyor ki inanın yola düştükçe yol görünecek. Ama en azından bu videoda şunu konuşalım istiyorum. Bu yol nedirden ziyade ne değildir? <laughs> Çünkü yolu ve yolculuğu yanlış anladığımızda yol çok uzuyor. Hatta olmadık yerlere sapıyor gibi görünüyor. Yol ve yolculuk kelimelerini kullanıyoruz, başlamak kelimelerini kullanıyoruz ama burada böyle bir üniversite programına başlamak falan gibi düşünmeyelim. Çünkü bu yolda varılacak bir yer yok. <laughs> En önemli mesele belki bunu anlamak. Tabii varılacak bir yer yok ne demek? Bunu başta anlamak çok zor. Bu videoda böyle minik minik açıklamalar yapalım. Sonra sizin talebinize göre, isteğinize göre önemli başlıkları aça aça gideriz. Yani böyle bir seri çekme isteği bende hasıl oldu ama karşılık bulursa devam olur. Bu konuyla ilgili çok güzel bir söz duydum. Diyor ki ok yaydan çıkar ama ivmelenerek hedefe doğru gitmesi için başka bir şey lazım. Hedef de oku istemeli. <laughs> Varılacak bir yer yok ne demek? Yani bu cümleyi çok duyuyoruz. Belki hayatımıza almaya da çalışıyoruz ama aslında bir türlü ikna olmuyoruz. Hepimiz bir yere varmaya çalışıyoruz. Kabul edelim. Artık yavaş yavaş buna inanmanın vakti geldi. Bu yola revan olacaksak. Burada böyle alınacak bir diploma falan yok. <laughs> Hani aferin bak bu noktaya geldin. Artık senin merteben belgelendi. Böyle bir şey yok. Herkese ilan edebilirsin. Oldum diyebilirsin.
Bu yolda oldum demek de yok. Vardım demek yok. O nedenle isterseniz gelin bu yolun ne olmadığını önce konuşalım. Bir kere bu bir mutlu olma yolculuğu değil. Mutlu olmak için hiçbir şeye ihtiyacımız olmadığını anlama yolculuğu. Bunu fark etme yolculuğu. Burası böyle spiritüelliği entelektüel bir hale çevirme yolu falan da değil. Yapmak isteyecek çünkü benlik bunu. Burası özetle sadece kendini tanıma yolculuğu. Kendiyle tanışma yolculuğu. Kendi karanlığını görme yolculuğu. Ama kendi karanlığını görüp mutlu olma yolculuğu. İşte burası biraz zihnimize ters geliyor. Çünkü biz neye alışkınız? Kendimizi iyi gördüğümüzde mutlu olmaya alışkınız. Kendimizi güçlü gördüğümüzde, bir şey başardığımızda, hani bu haller bizi mutlu ediyordu. Şimdi bu yolda kendi karanlığımızla ne kadar buluşursak, kendimizi ne kadar fark edersek, aa benim böyle bir tarafım varmış, aa ben böyle otomatik tepkiler veriyormuşum, aa şu kavgada ben de böyle yapmışım dediğimiz, fark ettiğimiz halleri böyle alkışlayacağız kendimize. Düğün bayram olacak. Bu yolun da hakikati böyle. Hani define avcıları ne yapar? Bir yerde define olduğunu düşünürlerse vururlar kazmayı. Heh, hazine benim içimdeymiş, vuracağım kazmayı. Bu yol böyle bir yol. İçeri içeri. Evet, aslında yöntemleri sona bırakmak istiyorum ama bir tanesi ağzımdan çıkmış bulundu. Oradan biraz devam edelim. Bugüne kadar ben hep dışarıya bakıyordum. Dışarıda bir düşman var, dışarıda bir suçlu var, dışarıda bir gün bir kurtarıcı var, beni kurtaracak, biri görecek, biri görecek benim ızdırabımı, düzeltecek, işte yönetici, müdür, belediye başkanı neyse. Birileri benim hakkımı bana verecek zannediyordum. Ya da birilerini eleştiriyordum. Artık o, o dışa bakan algımı hop içeriye çevireceğim. Burada neler oluyor? Özellikle burada neler oluyor? Beni kurtaracak olan bu. <laughs> Kurtarıcı da içeride, düşman da içeride. Dışarıda hiçbir şey yok. Hafta sonu Mustafa Tatçı hocamızın bir söyleşisindeydim. Ben onun kadar açık söyleme cesaretini bugüne kadar hiç gösteremedim. Ama istedim yapmayı zaman zaman, açık söyleyeyim. O çok net ifade etti. Dedi ki, eğer dedi hala kayınvalidesiyle geçinemeyen, böyle kavga halinde olan varsa kapı orada. Burada işi yok. Buyursun çıksın dedi. <laughs> Şimdi bakın böyle bize çok sert geliyor ama burada bize göstermek istediği bir şey var. Biz onu anlamaya, onu almaya ve kabule çalışalım. Diyor ki her şey sende ey can. Sen değişirsen dünya değişir. Ne varsa Adem'de o var alemde. Yani hepimiz kendi alemimizi kendimiz oluşturuyoruz, kendimiz kurguluyoruz ve fakat bunun bir türlü farkında değiliz. Çok açık bir şekilde şöyle dedi hocamız. Aa dedi, sen dedi baktığında senin gündeminde sürekli Amerika mı var? Sen suçlusun diyor. <laughs> Şimdi tabii ben yolun başında olanlar için çekiyorum bu videoyu. Yolun başında çok da yüklenmemek lazım. Ama işaret etmeye çalıştığımız bir şey var burada. Gel can dost, yolun başında şu idrakını, şu algını dışarıdan içeriye çevir. Çünkü kurtuluşun burada. Tek söylemeye çalıştığımız en azından yolun başında bu. Ortasında insan fark ediyor zaten. Yani yolun başı, ortası, sonu falan yok da. İletişim kurabilmek için bunları söylüyorum. Bir yerlerde anlıyoruz ki evet dışarıda düşman yokmuş. Çünkü insan minik minik kendinde bir şeyleri fark etmeye başladıkça zaten gözlemliyor onu. Hayat değişmeye başlıyor. İnsanlar değişmeye başlıyor. Henüz yolun başındaysam en azından bunun kabulüyle şu içeriye bir bakmaya başlayacağım. Algım, ilgim, dikkatim dışarıda olduğunda ben şunu fark edemiyorum. Aynı olaylara aynı tepkileri veriyorum. Sürekli aynı döngüler içindeyim. Aynı savunmaları yapıyorum ama farkında değilim. Neden? Çünkü gözüm, dikkatim hep dışarıda. İşte bu hayatın içinde sürekli tekrarlayan tepkilerden, alışkanlıklardan, ezberlerden bir anlık kurtulma halinden bahsediyoruz. Hmm, bir anlık dedim. O zaman bu yolun en önemli kısımlarından birini açmamız gerekiyor burada. O da şu. Hani varılacak bir yer yoktu ya. Hızın da o zaman önemi yok. E bir yere varmayacaksam hızlı olmamın anlamı ne? Yok. Çok güzel. Bunlar hep zihin alışkanlıkları. Hedefler, varmalar, hızlı olmalar, acele etmeler. Bu yolda bunlarla işimiz yok. Anlardan ibaret. Ve işin güzeli, benim bu yolda keşfettiğim en güzel cümle. Farkında olmadığımı fark ettiğim her an farkındalıktayım. <laughs> Ya da şöyle de söyleyebiliriz. Anda olmadığımı fark ettiğim her an andayım. Dolayısıyla Bakın burası işin kolaylığı. Farkındalıklı olmalıyım, fark etmeliyim, anda olmalıyım değil. Aa, andan yine kopmuşum bak, görüyor musun? Çok güzel, o an andayım. Bu kadar aslında, ne kadar da basit bir yandan. E neleri değiştireceğim? Hayat gösteriyor. <laughs> Izdırabım neredeyse oraya bakayım. En çok beni zorlayan şeyler. Oralarda ipuçları bulacağım. Belki yardım istemeyi bilmeyen bir insanım. Bu süreçte yardım istemeyi öğreneceğim. Gerçekleri böyle şekere bulamadan, sesim incelmeden söylemeyi öğreneceğim. İçimden geleni ifade etmeyi öğreneceğim. Bir şeyleri yapabilmek için mükemmel koşulların oluşmasını beklememeyi öğreneceğim. Anın zaten her zaman mükemmel olduğunu ve fırsatlarla dolu olduğunu fark edeceğim. Sınır koymak için sert bir kalbe sahip olmanın gerekmediğini, bilakis yumuşak bir kalbi koruyabilmenin sınırları gerektirdiğini fark edeceğim. Kimsenin benim aslında kusurlarımla o kadar da uğraşmadığını, onları fark etmediğini fark edeceğim. Onları takıntı haline getiren hep benmişim. Onları örtmeye falan çalışmak. Aslında burada konunun en önemli yerine geldik. Biz ben zannettiğimiz bir yapıda yaşıyoruz. Ona kurgusal benlik diyebiliriz. Zulmani benlik diyebiliriz ki bu işin tasavvuf tarafı, bunu da farklı videolarda anlatmaya gayret ediyorum. Yine anlatırız, hiç sıkıntı değil. Ama o benlik ben değilim. İçeride başka bir ben var. Ben o benle buluşmaya çalışıyorum aslında. Ama işte o insanlar beni onaylasın, beni beğensin, beni nasıl görüyorlar acaba dediğim şey hepsi kurgusal benliğe işaret ediyor. Bunu fark etme yolculuğu aslında. Kendimi beğendirmem gereken kimse yokmuş meğer. Başka neyi fark edeceğim? Çok basit şeyleri, hoşuma gitmeyeni fark edeceğim. Yorulduğumu ama kabul etmek istemediğimi fark edeceğim. Herkesi memnun etmeye çalıştığımı fark edeceğim. Ve ondan bir adım geri çekileceğim artık. Bunlar kulağa çok basit geliyor olabilir. İlerleyemiyorum zanneder insan. Bunlar çok önemli farkındalıklar. Evet, ilerliyorum ama konu ilerlemek, gerilemek değil. Çünkü bu yolun hakikatinde bir ileri adım, bir geri adım atmak da var. Geçen gün yine bu farkındalık üzerine konuşan bir dostumuz videosunda çok güzel anlatmış. Everest tepesinin en tepe noktasına nasıl çıkıldığını. Diyor ki birkaç tane kamp kurulur diyor. İşte A kampı, B kampı, C kampı, D kampı, sonra E, E noktası, Everest tepesinin noktası.
Şöyle bir yol yok diyor yani A'ya gidersin, oradan B'ye, oradan C'ye. Hayır, önce A'ya gidersin, orada bir gece kamp kurarsın. Orada biraz kalırsın. Bedenin, biyolojik özelliklerin bir adapte olsun çevreye. Ondan sonra B'ye gidersin, A'ya dönersin. Biraz daha kalırsın. Sonra B'ye gidersin, C'ye çıkarsın, B'ye dönersin. Böyle böyle E'ye gidersin. Yoksa doğrudan E'ye gidersen diyor, orada kalamazsın. Ciğerlerin orada nefes almaya uygun değil ki. Ha bu arada gittiğinde de orada çok kısa kalınıyor. O ayrı bir konu. Adaptasyon yapa yapa gidersin ki orada en azından birkaç saniye geçirebilesin diye şeklinde ifade ediyor. Eğer hatta böyle çok paran varsa diyor, helikopterle de gidersin ama inemezsin o helikopterden. Helikopterde oksijen tüpleriyle falan çıkarsın. Everest tepesine ayak basamazsın. İşte bu yolda da böyle koşa koşa gideceğimiz bir yer yok. Üzülmeyelim. Bir şey fark ettik, başardık. Ertesi gün yine ayağımız tökezledi. Tökezleyecek. Bu yolun da hakikati bu. Bir ileri bir geri. Bu bizim hiç başlamadığımız halden çok ileri bir nokta. Buraları bizi yanıltmasın. O yüzden varılacak bir yer yok diyorum. Bir diploma vermeyecekler diyorum. Ben kendimi fark edeceğim. Aa, tökezledim. İşte bu farkındalığın ta kendisi. Bu yani <laughs> olay bu. Bundan başka bir şey değil. Hatta şu hiç değil. Aha ne güzel ilerledim ben. Bu işin hilesi hurdası, tuzağı bu. Hep yapamadığımı, ayağımın tökezlediğini, o karanlık taraflarımı fark edeceğim ve bunu alkışlayacağım. Artık alkışladığım şeyleri değiştireceğim özetle. Ve tabii bunları itiraf edeceğim. Kime? <laughs> En önemli kısmını videonun en son kısmına saklayalım. Biraz az önce değindim ama yine altını çizelim. Bu yolda kendimle kavga etmeyi bırakacağım. Böyle hissetmemeliyim, böyle düşünmemeliyim, şöyle davranmamalıyım. Bu meliler, malılar bir ideal dünya oluşturmuşum. Oraya doğru yürümeye çalışıyorum. Böyle, böyle bir şey değil bu yol. Tam tersine dönüp bakacağım. Şu an ne hissediyorum? Onu görmek ve kabul etmek mesela. Analiz etmeye gerek yok, onu dönüştürmeye gerek yok, bastırmaya asla gerek yok değil, yapmamak lazım. Kesinlikle bastırmamak lazım. Onu görmek, onu şifalandıracak dostlar. Bu işte aslında. Yol bunlardan ibaret. Bu yolda kesinlikle nasıl hız yoksa sertlik de yok. Kendini dövmek yok. Şefkat yolumuzda çok önemli. Aksi takdirde kim karanlığıyla yüzleşebilir? Kimse yüzleşemez. Karanlığımla yüzleşmek evet cesaret gerektirir, evet dürüstlük gerektirir. Bunlar bende olacak ama şefkati unutmayacağım. Aa, Senem burada bunu yaptın. Çok güzel, gördün mü? Yap istiğfarını, yoluna devam et. Tamam, fark ettim. Okey, fark ettim.
Aman canım demekten bahsetmiyorum. Oldu bu demekten bahsediyorum. Zaten insan dönüşmek konusunda samimi ise, talipliği konusunda samimi ise fark ettiği şey ama bugün ama yarın. Ama bu düşüşte, ama beşinci, onuncu düşüşte dönüşecek. Kimin ne kadar deneyime ihtiyacı var bilemeyiz. Kimisi hemen dönüştürür, kimisi daha zor dönüştürür. Kimisi bir konuyu hemen dönüştürür, diğer bir konuyu en son halleder. Yani bunun başı sonu yok. Bu kelimeler ağzımdan çıkınca da üzülüyorum ama iletişebilmek için de bunlar gerekiyor. Yolun bir yerinde o zor olan şey de dönüşmeye başlayacak. Ya da kabulü gelecek. Evet ya, ben böyle bir insanım. Bugüne kadar kabul edemiyordum. Olmamalıyım, olmamalıyım, böyle dememeliyim diyordum. Ben bunu yapıyorum. Bakın burası şifalanmanın başladığı yer. Nasıl oluyor? Videonun sonunda. Kolaylaştırmak için neler yapabilirim? Tükettiğim içeriklere dikkat edebilirim. Çünkü baktığım, izlediğim her şey benim gerçekliğimi oluşturuyor. Kendi gerçekliğimi kendi tükettiğim materyalle ben oluşturuyorum. Eğer sürekli kavga edilen programlar, birbirini böyle acımasızca eleştiren, hani var çünkü öyle şeyler televizyonda. Böyle içerikler tüketiyorsam kendim için bunları normalleştiriyorum. Farkında olmadan daha saldırgan, ben de birilerini eleştiren, yargılayan, işte dışarıda suçlu, hata arayan birine dönüşüyorum. Pat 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 had bildiriyorum falan. Niye? Çünkü tükettiğim içerik böyle. Normalleşti benim için. O zaman bu yolda vazgeçeceğim bu içeriklerden. Siz, tabii siz bilirsiniz. Ben kimseyi ikna etmeye çalışmıyorum. Sadece buraya bir farkındalık koymaya çalışıyorum. Farklı içerikler seçeceğim. Daha o gitmek istediğim yerle uyumlu, daha huzurlu, dışarıyı değil içeriği gösteren içerikler varsa çok güzel. Onlarla devam edeceğim yoluma. Ben çok beslendim üstadlardan, videolardan. Tabii bu şunu da okuyayım, bu videoyu da izleyeyim meselesi de değil. Ama illa bir içerik tüketeceksem, ki bir şekilde tüketiyoruz, oralarda seçici olmaktan bahsediyorum. Yoksa daha çok video izleyen, daha çok kitap okuyan daha iyi dönüşür falan değil. İçeri bakan dönüşecek. <laughs> Karanlığıyla yüzleşen, yüzleşme cesaretini gösteren, kabule geçebilen ve kendine şefkati getirebilen. Diğerleri kolaylaştırıcılar. Onları amaç haline getirirsek işte o videonun en başında söylediğimiz yere gidiyor. Bu spiritüel konuları, yani iman konularını entelektüel bir şeye çeviriyoruz. Bu değil ki. Hiçbir işe yaramaz. Hatta kibrimiz artar. O fark etmek istediğimiz kurgusal benlik biz farkında olmadan daha da güçlenir. Bir de bu işlerden anlayan bir benlik çıkar. Tasavvuftan anlayan bir benlik çıkar ortaya. Spiritüel bir zulmani benliğimiz olur.
<laughs> Ne oldu yani, bize yardımcı mı oldu? Bu reality şovları izlediğimizde ne oluyor biliyor musunuz? Bu benlik denen, bu zihin denen yapı oradaki huzursuzluktan, kavgadan böyle bir keyif, haz alıyor. Biz farkında olmuyoruz ama haz alıyor. Hatta açıp onları izlemek istiyor mesela kişi çok alışkınsa. O zaman o haz alan hücreleri bizim dağılamamız gerekiyor. Ha, dağılamak derken gözünüze karanlık sahneler getirmeyin. Sadece o içeriği izlemeyi bırakmak, mahrum bırakmak o hücreleri yeterli olacaktır. Ve ne kadar ay azıcık izleyeyim desek de orada birazcık işte irade koymak gerekiyor. İzlemeyeceğim ben bunları artık. Farklı tercihler yapacağım diyebilmek gerekiyor. Burayı yaptık. Peki çevremiz? Yani gidin çevrenizi değiştirin demiyorum. Ama yolun bir yerinde bu olabilir diyorum. Daha doğrusu yolun bir yerinde bir yalnızlaşma süreci olabilir. Bu sizi korkutmasın diyorum. Yalnızlaşmak bir duyguya işaret etmez. Yalnızlık bir duygudur. Loneliness, İngilizce ifade edersek bir duygudur. Being alone bir durumdur. Tek başınalık. Tek başınalıktan korkmayalım diyorum. Çünkü bu yolun hakikatinde birazcık tek başınalık oluyor bir yerlerinde. Eğer içimde bu yalnızlaşma konusundan bir korku buluyorsam o ben değilim. O zulmani benlik. Yalnız kalmaktan korkan o. Önemli değil. Bu bir süreç. O bir süre kendini böyle brokoli gibi yaşayacağım zannediyor ki olabilir bir süre. Değecek. O, o brokoli gibi yaşamaya değecek sonunda. Çünkü o kişilerin de benim üzerimde tesiri var ve benim de dönüşümüm çevremde bir değişikliğe yol açacak. Ne demek istiyorum? Onların benim üzerimdeki tesiri çok açık. Bence hepimiz burayı anlıyoruz. Hatta bugün her yerde söyleniyor. Sen çevrendeki beş kişinin ortalamasısın. İnsan sevdiğinden tesir alır. Çok net. Ben birileriyle beraberim, sürekli aynı konular konuşuluyor, sürekli dedikodu yapılıyorsa benim için normalleşiyor. Sürekli o bu çekiştiriliyorsa zaten suçluyu dışarıda arama alışkanlığı var çevremdeki insanların. Benim de olması çok normal. Burayı anlamak kolay. Diğeri de orayı anlamak da kolay, sadece ifade edeyim. Diğeri de şöyle, ben dönüşmeye başladığımda çevremdeki bazı insanlar bundan hoşnut olmayabilir. Hiç önemi yok. Ne demek istiyorum? Ben hayır diyemeyen biriydim ama artık hayır demeyi, sınır koymayı öğreniyorsam birilerinin hoşuna gitmeyebilir. Çok güzel. Zaten aramızda gerçek bir şey yokmuş. Menfaat üzerine kurulu bir şeymiş. Benim ezik olmam üzerine kurulu bir denklem varmış aramızda. Bu denklem bozulunca o kişi gidiyorsa çok güzel. Ben buna temizlik derim.
Esas dostlar kalacak zaten. Onlar benim dönüşümümden niçin rahatsız olsun, benim kendimle tanışmamdan? Mutlu olarak seyrederler. Belki onlara da ilham olur ama biz bu kısmını da bırakalım. Bizim dışarıyla işimiz yok. Kimseyi dönüştürme çabasına falan girmeyelim. Bunlar da tuzak. Ben sadece kendimi görmeye, kendimi fark etmeye çalışıyorum. Esas mesele bu. Şimdi gelelim işin en güzel, en kolay kısmına. Hani varılacak bir yer yok, hıza gerek yok falan diyoruz ya. En çok aslında şunu fark etmem gerekiyor. Hiçbir şeyi ben yapmayacağım. <laughs> Senem bunun neresi kolay, bunu anlamak bile zor diyor olabilirsiniz. Hiçbir şeyi ben yapmayacağım. Her şey ikramla olacak. Biz niyetten ve gayretten ibaretiz. Bu kadar. Daha fazla bir güç bizde yok. O yüzden ben niyetimi koydum, kendimi tanımak istiyorum ve gayret ediyorum, karanlığıma bakıyorum. Bu kadar. Gerisini bazen şöyle ifade ediyoruz. Gerisini farkındalık çözecek. Tasavvuf açısından da şöyle söyleyelim. Sonsuz olmak istiyorsan onsuz olma. <laughs> Her şey onun istemesiyle, onun ikramıyla olacak. Ben yeter ki o gayreti ve niyeti koyabileyim. O yüzden de burada bu yolu tasavvuf üzerinden yürümek isteyenlere son ama en önemli tavsiyem şu. Salatı ikame edin. Bundan daha önemli bir şey yok. Aslında her şey bunun için, salatı daha güzel ikame etmek için. Ha zaten ediyorsanız da daha güzel. O zaman orada olmaya çalışalım. Seccadede olmaya çalışalım. İkramlar, armağanlar burada. Buradan gelecek. Zaten kalbimi, dikkatimi toparlamaya çalışıyorum. Kendime dönmeye çalışıyorum. İşte orada olacak hepsi. Böyle çok fazla şey söyleyince yolu olduğundan zor mu göstermişim diye bir endişe kaplıyor. Çok basit. Yeter ki burada samimi olalım. Gerisi hallolacak minik minik adımlarla. Zaten bu konuları düşünmeye başladıysak çok güzel bir yerdeyiz. Kutlu olsun. Kendini aramaya başlayan insan kaybolmuş değildir. Kendini arayanı o da arıyordur.